Tanıyan geliyor böyle. Gel bakayım. Gel. Tanıdın mı sen beni? Gel. Gel mama elimde gel. Gel bakayım. Gel. Evet. Evet sizin için geldim. Bugün ekstradan geldim sizin için. Hani? Gel. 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 Burada bak kediler burada gel. Yavaş dur sakin ol. Yeni bir tane beyaz mı var burada ne? Gel bakayım. Oy Jet Fadıl da buradaymış. Gel Jet Fadıl gel. Gelin bakayım. Gel. Aa Jet Fadıl değilmiş. Bu bebekler kim? Gel. Gel hadi. Hadi başla hadi başla hadi. Hadi hadi. Hadi bakayım. Gel. Niye kovalıyorsun çocukları sen? He? He? Sen çocukları niye kovalıyorsun? Gel bebeğim gel. Gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen bu şuradan gel şuradan. Sen yerdekileri ye. Döktün ya. Sen yerdekileri ye. Hadi bakayım. Hadi. Onu bebekler yiyecek. Hadi bakayım. Gelin. Gelin bebişlerim. Gelin bakayım hadi. Hadi. Hadi gelin. Tanışalım sizinle. Gelin. Hadi. Gel, gel kuzum. Gel, pis, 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 gel. Gel kuzum sen de gel. Gel. Gel kuzum, gel korkma gel.